Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Tayfun Kaya. Bugün hangi rengi vuruyoruz usta?
Bugünkü rengimiz kum beyazı.
Kum beyazı, evet.
Popüler renklerimizden.
Favori renk. Evet. Kum beyazı çok açık bir renk arkadaşlar. Nereden baksan bu üçüncü kat hala gördüğünüz gibi
Açık renk sevenler için vazgeçilmez renk.
yani çıkmıyor. Yani zemine astar vurduğumuz halde dönüşüm astarı kapatmıyor. Dördüncü katı vurup teslim edeceğiz. Açık renk arkadaşlar bu şekilde. Ustamız Sarper Usta ustalığını konuşturuyor maşallah. Ustam kaç yıldır yapıyorsunuz?
Askerden geldiğimden beri yapmaktayım.
Ay maşallah. Bayağı açık renkmiş ya.
Yani çok açık ya.
Çok açık renk.
Mum ışığıyla aynı.
Mum ışığıyla aynı, evet.
Hatırlıyor musun? Bir yerde alt kat oluyor.
Evet.
Nereye oraya?
Yani 3+1'e 2 kova boya gitti arkadaşlar. Allah ustalığını konuşturuyor Sarper Usta ya. Kapı üstü de var.
Evet.
Şimdi yan odaya mı gidiyoruz usta?
Hı hı.
Şahin Usta nerede? Şahin Usta! Vay Eren Usta kolay gelsin.
Sağ ol.
Nasıl gidiyor?
Çok
Eren Usta alt kesmeleri alıyor. Alta biraz daha gir. Dipleri biraz daha girse iyi olur.
Yapar mı?
Evet. Eren Usta yeni başladı. Elleri biraz boyalı. Eldiven takmıyor arkadaş.
Sevmiyor eldiven.
Sevmiyor musun eldiveni? Tamam. Kolay gelsin.
Sağ ol.
Devam edelim. Şimdi bir Şahin Usta'ya bakalım. Şahin Usta!
Buyur.
Şahin Usta kolay gelsin.
Sağ ol.
Evet, Şahin Usta gördüğünüz gibi karton piyerleri eksik olan yerleri yapıyor. Şahin Usta üstünü bile değiştirmemiş. Bakın ustalık budur.
Yani.
Görüyorsunuz. Hiçbir şekilde üstünü dahi değiştirmedi. Böyle bir profesyonel bir ustamız.
Evet.
Kolay gelsin.
Sağ ol, sağ ol.
Ömer Usta ne yapıyorsun?
Kestirme yapıyorum usta.
Kestirme mi yapıyorsun?
Aynen.
Ömer Usta çoktan beri video atmayınca herkes soruyor.
Hı.
Ömer Usta ne yapıyor? Ömer Usta ne yapıyor?
Unutuldu abi.
Ömer Usta usta oldu ya. Yavaş yavaş adım adım ilerliyor.
Aynen.
Göster bakalım nasıl alıyorsun bir bakalım.
Evet.
Göster bakalım. Vay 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 vay. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde dairelerimizi teslim ediyoruz. Buranın da 3. katı vurulacak. Evet Usta gördüğünüz gibi hiç alta eğilmeden alıyor. Al bakalım bir göster.
Eyvallah. Abi.
Görüyorsunuz alta komple iniyor. Evet. Kolay gelsin.
Sağ ol.
Sarper Usta antrenin 3. katını devam ediyor. Ömer Usta bir tarafı bitirmiş. Aman bakalım. Ömer Usta ustalığını konuşturuyor maşallah.
Evet yapıyor usta. Yeni usta bitirdi mi?
Tamam.
Hay maşallah.
Böyle biraz daha mı şey tarafından?
Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Serbest bir şey diyor musunuz?
Herkese kolay gelsin.